Büyük bir yatırım yapmadınız arkadaşlar. Burası bakın çok önemli. İnsanlardaki en büyük problem bu. Hani bana soruyorsunuz toplantılarda, Ali Bey risk var mı? Bir risk var arkadaşlar. Çok büyük para yatırmıyorsunuz bu işe. Yani diyebilirsiniz ki şu an onu yatıracak olanlar muhakkak beni dinliyorlar. Bunu yatırırken işte 3 kere, 5 kere, 10 kere düşünüyoruz. Doğal. Bugün 3 lira da verseniz, 5 lira da verseniz insan herhangi bir şeye bir para verecekken 50 kere düşünür. Bu insanın doğasında olan bir şey. Ama gerçekleri de karşımıza koyduğumuz zaman baktığımızda bir telefon alamayacağımız paraya çok büyük bir iş kurabiliyoruz arkadaşlar. Bakın çok büyük bir iş kurabiliyoruz. İşte bunun farkına varmak çok önemli. Buradaki risk de zaten tamamen bu. Çok küçük paralara bu işleri kurabildiğimiz için insanlar bunu genellikle önemsemeyebiliyorlar. Yani gereken ciddiyeti, ehemmiyeti vermeyebiliyorlar. Verenler ne yapıyor? İşte birazdan göreceksiniz verenlerin ne yaptığını. Onun için ödemiş olduğunuz paraya göre işi değerlendirmemenizi tavsiye ederim. Bugün herkesin kendi işini kurmasını sağlayan bir iş modeli haline geldi Stoks E-Ticaret. Onun için çok kıymetli arkadaşlar.